Yeşim Hanım, en son aldığım USB ile şarj edilebilir çakmağı denerken burnumu yaktım. Bunu gören karım gerçekten çok sinirlendi. Ve bana dedi ki senin bu elektronik eşya tutkun artık yalnızca bütçemizi değil seni fiziksel olarak da zarara uğratıyor. Bu yüzden tüm elektronik eşyalarını ve kredi kartlarını elinden alıyorum dedi. Ha, resmen evde bir darbe yaşandı. Kulağımda ne kulaklığım var, ne kolumda akıllı saatim, ne de ellerimde akıllı telefonum. Elektronik kitabım, tabletim ve dizüstü bilgisayarımı da aldı Yeşim Hanım. Tamam, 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 tamam. İlgimi çeken yeni bir uygulama piyasaya çıkana ya da yepyeni bir model elektronik eşya piyasaya sürülene kadar kredi kartsızlığına belli bir ölçüde tahammül geliştirebilirim. Fakat elektronik eşyalarımın benden alınması beni çok mutsuz ediyor Yeşim Hanım. Kulağımda kulaklığım, bileğimde akıllı saatim, elimde akıllı telefonum yokken kendimi gerçekten çıplak hissediyorum Yeşim Hanım. Gerçekten. Karım bana diyor ki senin yüzünden pazara çıktığımızda elma tezgahının önünden koşarak uzaklaşıyorum. Sendeki bu ne marka bağımlılığıymış, gören de Steve Jobs'un babasının oğlu zannedecek. Steve Jobs'u çok seviyorum Yeşim Hanım. Bu kadar parayı telefona, tablete değil de o markanın hisse senetlerine yatırsaymışım şu ana kadar hayatımız çok daha farklı bir noktaya gelebilirmiş. Yeşim Hanım, karım elektronik eşyalarımı benden aldıktan sonra evdeki bu huzursuzluğumu, gerginliğimi hissetti sağ olsun, bana kitaplar aldı. Bakın sizin kitabınız 100 Kadın 100 Erkek yeni başladı. Özge Uzun almış bana, sizin hiç maviniz var. Benim mavim vardı Yeşim Hanım. Benim akıllı saatimin kordonu maviydi, mavi. Fakat yalnızca akıllı saatimin kordonu kaldı Yeşim Hanım. Bir de bana güzellik yapmış. Steve Jobs'un kitabını almış. Tabii evdeki bu elektronik eşya darbesinden sonra oğlanın elindeki tableti de aldı. Ona da çocuk kitabı almış. Işıl Mumcu'nun Güneşi Yakalayan Çivi. Getir oğlum göster kitabını. Gelmiyor kerata. Şimdi Yeşim Hanım, eşim bu kitapları almış fakat hiç elektronik kitaba benzer mi? Asla. Elektronik kitabın kabının bir dokusu, böyle dokunduğun zaman içini böyle yumuşacık yapan ürperten o ipeksi hissi. Onu böyle açtığın zaman o yüzüne gelen ışığı. Dokunmatiğinin güzelliği ve kalitesi, böyle yukarı doğru kaydırması. Bunların hiçbiri olmuyor bu kitaplarda Yeşim Hanım. Teknoloji ve elektronik eşya benim gerçekten tutkum. Fakat karım bu tutkunun kontrol altına alınması gerektiğini düşünüyor.